Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aysu. Bugün sizlerle yeni bir maske inceleme videosu paylaşacağım. Gördüğünüz gibi arka planım artık değişti. İstanbul'a geldim. Türkiye'deyim. Artık bu arka planla videolarıma devam edeceğim. Şimdi birkaç tane daha video yapmayı düşünüyordum aslında ama elimde bu maske olduğunu görünce hemen maske videosuyla devam etmek istedim videolarıma. Şöyle hem böyle Türkiye'ye geldim, alışma süreci, hem de biraz böyle hani izolasyon mu dersiniz artık, evde kendini izole etmemi. Hani onun gibi şeyler yaşadım. O yüzden de hani YouTube'a biraz ara vermek zorunda kaldım o geldiğim süreçten bu yana. Şimdi Romanya'da almış olduğum bir maskeyi deneyeceğiz sizlerle. Orada size bahsetmiştim zaten, gratis gibi olan bir Alman firması vardı. DM diye geçiyor. Onun da böyle içerisinde bir sürü Alman markası olan maskeler vardı. Bir tanesini denemek istedim. Ben Türkiye'de daha önce sanırım hangi markanın? Bir markanın denemiştim hidrojel maskesini ve o zaman çok fazla aslında hani çok diğer maskelerden farklı olduğunu düşünmemiştim. Sadece bir iş yaparken yüzünüzde böyle hani tutunuyor yüzünüze ve hani herhangi bir iş yaparken size bir engel olmuyor. Hani kayma, ne bileyim, hani hiçbir şekilde sizi bir rahatsız etmiyor. O yüzden başka markalardan da denemek istemiştim. Türkiye'de çok fazla bulamamıştım o zaman. Şimdi kesinlikle daha çok vardır ama. Şimdi bunu deneyeceğiz. Çevirdim. Arkasında Almanca yazıyor. Yani Romence kısmı da var ama Almancadan çevirmek daha mantıklı olur diye Almancadan çevirdim. Şöyle hemen bir bakayım. Ekran görüntüsünü almıştım çevirdiğim kısmın. Bir cilt görüntüsü diyor. Yoğun ve uzun ömürlü cilt nemlendirmesi, canlandırıcı, tazelik, ferahlık diyor. Parlama kısmı, kaldırma etkisi çizgi ve kırışıklıklar için diyor. Aynı zamanda ikinci cilt hissi diye çevrilmiş ama acaba <laughs> nasıl bir şey? İçeriklerde de Hindistan cevizi yağı, papaya ve hyaluronik asit varmış. Zaten ben bu maskeyi almadan önce de bunlara bakmıştım ama şu an bayağı uzun zaman oluyor bu maskeyi ben alalı. Hemen denemek istiyorum. Cildim de bu ara Türkiye'ye geldiğimden beri herhalde artık oranın suyuna mı alıştı nedense böyle bir cildimde bir sıkıntılar olmaya başladı. Onun için de iyi geleceğini düşünüyorum. Yeni alışverişler falan yapmaya başladım. Nemlendiricim bitmişti. Orada bıraktım zaten, tekrar buraya getirmek istemediğim için. Birkaç bir şey aldım. Memnun kalayım. Eğer biraz süre veriyorum onlara kullanmak için. Sizlere burada bahsedeceğim. Şimdi hemen maskeyi açtım. Şöyle çok güzel, rengi turuncu gözüküyor. Umarım turuncudur. Bakıyoruz. Şurada aynaya bakıp düzelteceğim. Hatırladım ki bu hidrojel maskelerde diğer bir sevdiğim özellik hem o tutunma özelliğiydi hem de diğer maskelere göre çok fazla büyük olmuyorlar benim <laughs> yüzüme. Çünkü benim yüzüm diğer maskelere göre hep çok küçük oluyor ve zorluk yaşıyorum yani. Bu hemen oturdu mesela yüzüme, zaten görebiliyorsunuz şu an. Konuşmazsam eğer sanırım yüzümde duracak ama ben konuştuğum için yüzümden akıp gidiyor.
Şöyle bahsedeyim. Yani Türkiye'ye geldiğimden beri böyle bu İstanbul'da hani zorunlu maske kuralı beni biraz aslında alışmamı da zorlandırdı. Çünkü hem astım hastasıyım hem de her dışarı çıktığımda, yani dışarı çıkmamaya çalıştım çoğunlukla. Ama illaki yani bir nefes almak için dışarı çıkıyorsunuz. Birkaç kere böyle dışarı çıktım, hani böyle insanlardan uzakta bir yere gitmek için bile insanları geçmem gerekiyor. O konuda hani biraz daha alışmış değilim. Biraz daha süre gerekiyor sanırım alışmak için. Zaten şu arada aktif olarak iş arıyorum. Umarım bana şans dilersiniz. Kendi alanımda çalışmak için güzel bir fırsat bulmaya çalışıyorum kendim için de. Şimdilik böyle. Zaten güncellemeleri tekrar bir sonraki videoda yaparım. Bu bir maske videosu olduğu için çok fazla bahsetmek istemiyorum. Şimdi 15 dakika bekleyeceğiz. 15 dakika sonra görüşmek üzere. Evet, 15 dakika doldu. Şimdi hemen çıkartıyoruz. Hatta 15 dakika değil, daha fazla bile oldu. Evet. Birkaç kısmını tırnağımla delmişim. O yüzden böyle yırtık yırtık gözüküyor. Şimdi ciltte kalanı güzel bir şekilde masaj yaparak emilmesini sağlıyoruz. Yani gerçekten bu gözlük parlaması olayına bir çözüm bulamıyorum. Yani sadece şurada video çektiğim zaman gözlüğüm parlıyor. Yani Romanya'da hiçbir zaman gözlüğüm parlamamıştı <laughs> dikkat ederseniz. Eğer bir çözümü varsa bana aşağıda yazın. Şimdi maske geçelim. Dokunduğum zamanki ciltteki hissiyat çok güzel. Hani böyle nemlendirmiş ve hani böyle bir doygunluk hissi var gibi ama aynaya da bakmak istiyorum tabii ki hemen arkasından. Dolgunluk hissini aynada görmek mümkün değil ama dokunduğunuz zaman çok güzel görebiliyorsunuz. Aynı zamanda cildime çok güzel bir parlaklık ve nemlendirici etkisi var. Zaten bu maskenin vaatlerinde vardı. Sıkı cilt görüntüsü diyor. Zaten bu dolgunluk sıkılıktan kaynaklanıyor. Güzel. Nemlendirmesi de çok güzel. Uzun ömürlü diyor ama bunun için zaten size biliyorsunuz maske videolarında bir iki gün sonra bu videoları paylaşıyorum ki hemen altında açıklamalar kısmında sivilce çıkarttı mı, herhangi bir iritasyon oldu mu, nemlendirme etkisi nasıl, onların yorumlarını sonraki yorumlarında paylaşıyorum açıklama kısmına, oradan bakabilirsiniz. Canlandırıcı kısmı da gayet güzel çünkü bu nemlendirme hissi zaten ciltte canlandırıcı bir etki yaratıyor. Tazelik, ferahlık diyor, parlama. Çizgiler, kırışıklıklar için çok fazla bir şey söyleyemiyorum ama bu dolgunluk hissi mesela özellikle çok fazla kırışıklığınız ve kırışıklığınız genelde kuruluktan kaynaklıysa size bu iyi gelebilir bu maske. Ama sanırım Türkiye'de yok. Hatta sanırım değil, birkaç Google'a yazdığımda hiçbir şey çıkmadı. Türkiye'den alabileceğiniz bir internet sitesi yok. Eğer Avrupa'da yaşıyorsanız veya sürekli gidip geliyorsanız, gerçi şu zamanlarda biraz sıkıntılı, DM'den alabilirsiniz. Ama tabii ki hani buna muadil bir maske yok mudur Türkiye'de? Kesinlikle vardır. Sadece ben daha denememişimdir belki. Çünkü şöyle söyleyeyim, hem bu doygunluk hem de bu nemlendirici hem de yapışkanlık hissi olmaması, daha önce böyle bu üç özelliği bir maskede görmemiştim ben Türkiye'de denediklerimde. Ama tabii ki vardır, çok denemediğim maske var.
İkinci cilt hissi maske gibi bir cilde sarıyor falan filan diye yazmışlar. Yani öyle çevrilmiş. Anladığım kadarıyla zaten bu hani yenilik hissi, canlandırma hissi bu. Bu hissi ben çok sevdim. Maskeyi de çok sevdim açıkçası. İçerisinde zaten hyaluronik asit benim sevdiğim içeriklerden bir tanesi. Çok fazla cildime uygulama fırsatı bulamadım. Çünkü hem genç bir cilde sahibim. Hani biraz daha beklemem gerekiyor düzenli olarak kullanmak için o asidi. Şimdilik benden bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Benden istediğiniz başka video fikirleri varsa aşağı yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Gözlük için çözümleri sizden bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.
I'm a simple man, don't wanna complicate ya.